Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarın gelecek oyuncular analizi yapacağız. Belki de siz bu videoyu yarın, yani geldikten sonra izliyor olabilirsiniz. Ve hemen Chelsea Club Selection'dan başlayalım. Cesar Azpilicueta, savunmacı bek bir abimiz. Hemen bakıyoruz özelliklerine. Top kazanma doksan beş, agresiflik doksan beş, defansif farkındalık doksan, gerçekten güzel özellikler var. Birazcık da fiziksel temas seksen ikiden daha yukarıya olsa belki de daha güzel bir kart olabilir. Kurt Zouma, hemen onun özelliklerine de bakıyoruz. Defansif farkındalık bir tık düşük. Ve hızlanma. Hız güzel ama hızlanma yetmiş dokuz. Bence kötü ve denge yetmiş. Arkadaşlar hiç benim tarzım oyuncu, tarzımda oyuncu değil. Rüdiger bakıyoruz. O da bir doksan boyunda ve ya açacaksanız Zouma değil Rüdiger için açın. Ne? Hız doksan, hızlanma seksen yedi. İşte bir oyuncuda niye ararsanız. Fiziksel temas doksan dört, sıçrama doksan bir, kafa doksan iki, defansif farkındalık doksan yedi, top kazanma doksan dört, agresiflik doksan dört. Güzel. Belki de doksan beş olsa o ikisi daha da güzel olacak. Edouard Mendy bu yıl gerçekten harika oynuyor Chelsea takımıyla. Savunmacı kaleciymiş. Hemen bakıyoruz. Sıçrama doksan üç. Boyu ne kadar? bir doksan yedi hocam. doksan iki overall oluyor ve refleks doksan dokuz ya. Şu, şu yakalama doksan bir değil de doksan beşten yukarı olsa belki de açılabilirim ama ne bileyim ya, bende hormonlu Donnarumma var. Hani nereden bileyim, açılmaya değmez. Kai Havertz genç oyunculardan ve hocam şu özelliklere bakar mısın? Şurada arkadaşlar bu savunmayı saymayın. Sıçramadan başka her şey yeşil ve turkuaz. Sıçramada seksen dörtte kalmış. Bakıyoruz hemen. Gerçekten harika özellikleri var arkadaşlar. Havertz'ın hız hele orada doksan yedi. Harika. Timo Werner bu hafta kondisyon D. Bu hafta oynatılamaz. Hep aşağıya bakacak. Werner doksan altı. Hızda zaten sıkıntı yok. Hız hızlamada. Fiziksel temas seksen dört idare eder. Sıçrama doksan dört. Kaç boyunda? bir seksen boyunda. Bitiricilik doksan iki. Güzel. Hani doksan beş olsa belki de, zaten doksan beş olsa bu kartı forvette kesebilecek az kişi olurdu yani. Werner de güzel bir kart ve Mason Mount'a geldik, geldik. doksan yedi hali var bende Mason Mount'un.
Onun da çok iyi özellikleri Mason Mount'un da. Birazdan Atletico Madrid'de bir oyuncu var. Onu da birazdan incelemeye alacağız. Fiziksel temas seksen, seksen bir. Güzel ya. Mount için açılmaya değer arkadaşlar ve çift dokunuş harekette var. Ondan sonra son oyuncumuz Club Selection, Chelsea Club Selection'da Hudson-Odoi, Callum Hudson-Odoi. Her özelliklerine bakıyoruz. Yani hız çok hızlı ve bunda çift dokunuş yok. Bu adam yapmaz mıydı ya gerçek hayatta? Bitiricilik seksen bir. Oradan çok şey kaybediyor. seksen beş olsa güzel olacak. Ve fiziksel temas da yetmiş sekiz. Yani açılmaya değer mi? Yani bir Neymar'ınız varsa sol açıkta hormonu doksan yedi olsa bile bu Hudson-Odoi çok kötü ya. Ben beğenmedim fazla bitiricilikten dolayı. Ve Club Selection Atletico Madrid'e geçtik. Hemen geliyorum ben reklam arası. Ve arkadaşlar geldim. Luis Suarez. Adam artık otuz üç yaşında ya. Ve bakıyoruz hemen özelliklerine. Burada dikkatimi çeken şey agresiflik arkadaşlar. Bence doksan dokuz ya bunun agresifliği. Suarez çok ısırıyordu. Oyuncular çok ısırıyordu ve hemen değerlendirelim. Ofansif farkındalık doksan yedi, bitiricilik doksan dört harbiden. Orada fiziksel temas doksan iki. Çok iyi şimdiye kadar ama hız her şeyi bozuyor. yetmiş yedi ve hızlanma seksen bir. Çok kötü oradan ve paslar da çok iyi arkadaşlar. Hani mesela bir S F'de nasıl desem, hani bir ikon Owen'ınız var, Owen'ınız varsa Suarez onun yanında bir şey değil ve Koke yani değerlendirmeye gerek yok. Bence standartların daha da altında arkadaşlar. Hani hız yetmiş dokuz bence göbekte. Hız seksen beş, hani o civarlarda, yetmiş dokuz çok az. Başka da bitiricilik seksen. Arkadaşlar bu da bence Koke açılmaya değmez. Ve Jan Oblak bir seksen sekiz, biraz kısa olsa bile sıçrama doksan iki ve kaleci, kalecilik özellikleri her şey doksan dokuz. Gerçekten Oblak için de açılır ya. Oblak. Bende onun normali vardı. doksan dörtlü bile çok iş yapıyor ya. Ve Jose Maria Gimenez.
Yani bu adam, bu adamın özellikleri arkadaşlar. Hani siz söyleyin nasıl olduğunu ya. Bu adamın özellikleri. Adamda yalnız hız yok. Hız da zaten seksen beş olsa hani kesebilecek az stoper olurdu. Jose Maria Gimenez'i sıçrama doksan dokuz. Harbiden hava hakimiyeti çok iyi bir oyuncu. Kafa doksan üç, fiziksel temas doksan sekiz, defansif farkındalık, top kazanma doksan altı ve agresiflik doksan dokuz ve akrobatik uzaklaştırma da var. Yani bu oyuncu harika bir oyuncu arkadaşlar. Ve Jimenez'den sonra Saul Niguez geliyor. Saul benim dikkat çektiğim ve istediğim oyunculardan. Benim gözüme battı bu, bu oyuncu arkadaşlar. Bakın şimdi bir göbek ve top kazanma seksen sekiz. Defansif farkındalık seksen dört. Bu adam çok ilginç bir adam. Bitiricilik de seksen dört arkadaşlar. Ve çift dokunuş da var. Yani bu adamı ve Marsilya'da var. Bu adamı geride oynatırsanız bile çok iş yapar. Geride dediğim defansif orta sahada. Evet, doksan iki oynuyormuş. Harbiden Saul Niguez harika özellikleri var. Saul'den sonra Trippier geliyor. Yaşlanmış be. otuz yaşında ne be? Hemen bakıyoruz. Aa, ben bu oyuncunun çok iyi özellikleri var ya. Top, e, yüksekten pas doksan yedi, falso doksan bir, top kazanma seksen altı. Ama işte her şeyi kaybettiği yer fiziksel temas yetmiş üç. Konuşamadım. yetmiş üç. Arkadaşlar yani orada hani Beckham'la karşılaşsa sol tarafta Beckham'ı oynatan hani mesela nasıl olur? Orada göbek oynatan karşısına gelirse Trippier yıkılır ya. yetmiş üç. Çok kötü. Sonra ve işte biraz önce Mount'tan daha iyi dediğim adam, bence bu adam Marcos Llorente. Mount'tan daha iyi arkadaşlar bence. Bence hani siz daha da başka düşünebilirsiniz. Neden biliyor musunuz? Bakın bir ofansif orta saha os hız doksan dokuz, hani çok hızlı, çok çok hızlı. Orada ofansif orta sahada bitiricilik seksen dokuz ve işte be-, benim dikkat çektiği noktası defansif farkındalık ve top kazanma yetmiş dokuz arkadaşlar. Ofansif orta sahalarda şimdi atıyorum yetmiş iki yetmiş üç en fazla olur ama bu adamda yetmiş dokuz arkadaşlar. Ve şut gücü var, tem-, fiziksel temas, bir dengesi kötü. Başka neyi kötü? Başka da hmm, falso, şut gücü var.
Paslar harbiden çok iyi ya. Bu adam için açarsanız bu adam için açın. Gerçekten. Ve son oyuncumuz bu adam da Wonderkid'ler, Kid'lerden biri. Bugün nedense konuşamıyorum. Ve Joao Felix. Belki de Atletico Madrid şampiyon olursa önemli oyunculardan biri Felix ve Llorente'dir. Bakıyoruz hemen Felix'in ben kondisyonuna bakar mısınız? Çok güzel. Çok yüksek gelmiş. Ve Felix G F oyuncusu. Bakıyoruz hemen. Top sürme harika. Bitiricilik harika. Paslar harika. Fals o Falso seksen beş. PES iki bin yirmide bu adamın taraftar seçimli hali İspanya'da bana çıkmıştı arkadaşlar. Falso yanılmıyorsam altmış dörttü. Yanılıyorsam da yorumlarda beni düzeltin. Ama bu yıl harika yapmışlar ya falsosunu. Ve yine her neyi kaybederse fiziksel temastan kaybediyor arkadaşlar. Yine yetmiş dört. Ve fiziksel temas bence oyunun en önemli özelliklerinden biridir. yetmiş dört, hani bunu ofansif orta saha oynatın diyelim ve karşına Casemiro gibi ve Vieira veya Rijkaard gibi bir dost oyuncusu geldi. Hani ne yapsın onlara karşı? Hani ne yapsın? Bakıyoruz. Niye, neye bakacaktık? Bir şeye bakmayacaktık. Bence iyi bir oyuncu. Hani şimdi Chelsea'den kim için açılabilir? Hani sağ, sağ bekiniz yoksa Azpilicueta, Rüdiger, Havertz, Werner, Mount ve Callum Hudson-Odoi için açılabilir. Atletico Madrid'den. Hmm, şimdi Oblak için, Jose Maria Jimenez, Saul için, Llorente ve Felix için. Ya ulan ne oldu ya? Aşağıya doğru gitmiyor. Atletico Madrid gerçekten Atletico Madrid'de çok çok dikkat çektiğim oyuncular var arkadaşlar. Ve gerçekten harika oyuncular geliyor bence bu hafta. Ya bu neden böyle oldu ya? Neyse arkadaşlar, bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.